Bugün Kemal Sayar'ın Yavaşla kitabından Otomobil Uçar Gider adlı denemesini okuyacağız. Denemesinden altını çizdiğim satırları okuyacağız diyelim, daha doğru olur. Arabalar erkeklerin yeni şehvet nesneleridir. Erkek araba sahipleri gerçekleşmemiş güç ve macera tutkularını makinelerine yansıtır. Bu makineleri cinsel bir boşalım nesnesine dönüştürürler. Öte yandan modern yurttaş araba kullanmakla yalnız ve diğer insanlardan uzak olduğu, hatta kendisinin bile ücrasında yaşadığı korkularını yatıştırır. Kemal Hoca da buradan bu satırda, şu anda okuduğum satırda İsmet Özel'den <laughs> etkilendiğini çok net bir şekilde bize gösteriyor. Kendisinin bile ücrasında yaşadığı. İsmet Özel'in Mataram'da Tuzlu Su olması lazım. O şiirinde geçiyor bu sözleri de. Güzel bir benzetme olmuş diyelim. Hız mimariyi de değiştiriyor. Artık revnaklı şehirlere durup temaşa edeceğimiz süslemeli, oymalı binalara ihtiyaç yok. Hızlanan sürücünün gözü tarafından daha kolay algılanacak beton ve cam karışımı binalar şehirlerin yeni tarzını oluşturuyor. Küreselleşmenin dünyayı aynalaştırdığı ve düzleştirdiği söylenir. Öyle ki nereye giderseniz gidin aslında yola çıktığınız yerden hiç ayrılmış, hiçbir yere de geride bırakmış olmazsınız. McDonald's dünyada her şey aynıdır. Burada da Toplumun McDonald'slaştırılması diye bir kitap vardı. Ritzer'in olması lazım. Bu da toplumların giderek benzerleşmesi, insanların tek tip haline gelmesi vesaire bahsediyordu diye hatırlıyorum. Tabii <laughs> tamamen kitabı okuyamadığım için genel olarak derslerde işlediğimiz pasajlardan aklımda kalan şeyler bunlar. Kitabın diğer sayfasında oysa zenginler için fukara görünmezdir. Seyrettikleri hız ve yükseklik dünyayı daha düşük çözünürlükte görmelerine yol açar. Araba sevdası modern insanın bencilliğinin şahikası. Arabanın verdiği kontrol yanılsaması insanları canavarlaştırabiliyor. İlerleme ve canlılığı yollarla, hızla ve araba sahipliğiyle eşitleyen bir anlayışı gözden geçirmemiz gerekiyor. Son söz niyetine Kemal Sayar şunları söylüyor bize. Yavaşlayın, bu hayattan sadece bir defa geçeceksiniz.